Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber boss kesmeye gideceğiz. Yanımızda Seymen kardeşimiz var. Seymen çok yardımcı oldu sağ olsun. Seymen'le beraber bir boss keseceğiz bakalım bugün olursa eğer. Uzun zamandır beklediğimiz.
Evet.
Evet Seymen'cim, nasılsın?
İyi abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Allah daha iyisin. Biz de iyiyiz kardeşim. İkinci boss'a geldik bakalım. Şu anda Seymen kardeşimizi bekliyoruz. Ben şu üzerimi bir giyeyim de. Az önce çölden geldik biraz. Yorgunuz arkadaşlar. Vücudumuz perma perişan oldu.
Evet.
Bayağı bir yandık mandık bir şeyler oldu da. Şimdi benim alt kısım yok. Alt kısım Allah Allah. Enteresan. Alt eldiven kafalık hiçbir şey kalmamış. Neyse ben şuraya bir temel yaptıydım, üstüne bir şeyler yaparız 2 dakika.
Abi gelirken Zeki'nin eseriyle Kurnaz'ın eserini de alsana.
Evde ne var ne yok aldım ben.
<laughs> Yok, diğer eserleri bırak, lazım olur ölürsek şimdi.
<laughs> Ölmeyiz ya, bize bir şey olmaz. Ölür müyüz sence? Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alalım hemen hızlıdan.
Ölürsek lootumuz orada kalır. Bence hiç risk atmayalım.
Kalmaz ya. Eve ışınlanamıyoruz bunu. <laughs> Şimdi bunu buraya koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Bu ormana mesela temel niye? Ha, şuraya koyuluyormuş. Koy bakayım. Şunun üstüne bir tane demirci yapabiliyoruz mu? Metal külçeyi de evde bıraktık değil mi? Lanet olsun. Neyse gerek yok. Ben eve gidip bir geliyorum 2 dakika be. Evde çünkü pantolon, kafalık falan hepsini bırakmışım galiba. Ona bir bakmam lazım 2 dakika.
Tamam.
İkinci boss terminaliydi değil mi? Öyle tekrar oraya geleceğiz.
Evet. İkinci olan.
Ben pantolonu nereye bıraktım onu anlamadım ya. Allah Allah.
Ben de şundan ineyim hemen oraya tekrardan. Şu 57-38 olan var ya, ona gel abi.
57-38'e geleceğim de bir saniye. Kafam iyice karıştı. Şunları bir bırakayım da bir saniye geleceğim. Pantolon mantolon var yanımda da. Pantolonum yok daha doğrusu giyme. O yüzden bir pantolon dedim, bir varmış aslında. Dur bakayım şu mu? Şurada da metal külçe falan lazım bana. Şunu alalım biz yanımıza. Olur olmaz. Üstüm başımı bir tamir edeyim, hemen geliyorum. Şunu at.
Orada 57-38 değilmiş benim söylediğim. 18-2.
18'e 2 mi? Ona mı geleceğiz?
Aha. Ona gel. Ben eserleri koydum şu anda.
Hemen şunu tamir edeyim, geliyorum.
Seni bekliyorum. Hayvanları da çıkartacağım.
Tamam güzel.
Şimdi şunu giyelim abi. Şunu da giyelim. Tamam, güzeldir. 18'e 2 mi demiştin?
Basit bence de.
Selamünaleyküm. Buraya mı bırakıyoruz hayvanları?
Aleykümselam. Evet, yuvarlak şeklinde yap çünkü bir çember var. O çembere giremezse ışınlanamaz oraya.
Hayda. Hayda. Sıradan koyalım o zaman.
Koy abi. Ben de hangi Rex'e bineceğimi seçeyim.
Bir tur yağınızı şöyle bir atalım abi. Dolaşması da açıktı. Bunu da kapatırız neyse. Lan. Dur oğlum dur. Hala geziyor.
Ne oluyor?
Bunu dolaşmayı bir kapatmam lazım. Şöyle bir park edeceğiz.
Ben
0'a 0 değil mi? Çemberin içinde dedin şöyle kuyruğu dışarıda kalsa oluyor mu?
bir kısmı içeride kalsa olur ya. Ama getirsen yine içeriye doğru. Riskli olmasın.
İyi de hepsi buraya sığacak mı?
Sar sar. Sen rahat ol. Şimdi benim kafamdaki şu, sen başlatınca beni de ışınlar mı?
Şimdi bakacağız.
Kabile çünkü olmamız gerekebilir. Sen at hayvanları da.
Bu orta atayım şuraya ya. Karışık kuruşuk. İç içe olsun da. Oğlum da atılmıyor buraya. Niye atılmıyor?
Şuraya at, içeri doğru şey yaparız hayvanları. İteriz.
Bunları bence şeye koymuyor muyduk? Boss terminalinin içine yerleştirmiyoruz mu ya? Kozayla beraber.
Hayır hayır atıyorsun.
Allah Allah.
Başka var mı?
Ne var mı?
Başka hayvanın var mı atacaksın?
Var da bunlarla gidelim bence ya. Bunlar keser bence. Çok şey yapmaya gerek yok.
Kaç tane daha var ki üzerinde?
2, 4, 5 tane kaldı.
Sen bence biraz daha at ya.
Atamıyorum ki.
Şuraya at tam olduğum yere. Değerleri yok mu ya? Süre süre içeri doğru şey yaparız. Heh, getir.
Eğer hepsini yok.
Şuraya sok abi.
İşte girmiyor şu Sipon'un kafası oraya sokulmuş.
Ben Spino'yu alayım. Tekrar atarım zaten. Sen yerleştir hayvanları.
Bir de sen hangisine bineceğini de seç.
Şu anda <laughs>
Dışarıda kalmış bu arada.
ne hangisi? Öbürü kalsın da dışarıda ya. Şunu şöyle
Ben şu an bindim Rex'e. Sen aslında Yutranus'a bin. Sen bağırırsın arkadan.
bağırım da şunları bir sokmam lazım şuraya. Bunu da soktuk. İki tane kaldı da Yuturyanos'u ben çok içeri soktum abi. O biraz zor. Bence bu kadar yeter ya. Bir tane kaldı zaten.
İçinden geçeriz biz böyle.
Bence de yani.
Sen bin Rex'ine.
Bilmiyorum, şu anda araya giremiyorum. Girebilecek bir ara bulayım kendime.
Başlatıyormuşsun sen böyle ışınlanmayacaksın falan. Yeterli olursa ya seni ışınlar herhalde.
Giremiyorum ki. Safları sıklaştırmış <laughs> çok.
Ben o <laughs> Bekle ben orayı sana açacağım. Evet sayın cemaat, safları sıkıştıralım. Bir saniye. Tamam, girebildin mi biraz daha içeriye? Gir gir gir.
Tamam girdim.
Tamam yeterli.
Yeterli.
Sen şimdi in, o şeyleri de koy.
Bunlar yumurtlamış bu buraya hemen ya.
Koyup hemen hayvana koşman lazım.
Neden?
Bir 20 saniye falan şey yapıyor, ışınlıyor bize.
Ne koyacağım şimdi ben buraya?
Eseri koy.
<clears throat> Dokunmaz şey. Başka?
Zeki'nin eseri eksik şu anda sadece.
Tamam onu da koydum. He.
Şimdi o yeşile iki kere tıkla. Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bin.
Bindim. Evet arkadaşlar, boss kesmeye gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
İçinden geçelim onun.
Ben neye bindiğimi de bilmiyorum ki şu anda.
Direkt hedefe saldır yap şeye.
Yapacağım bir görsem. En fazla 20 yaratık girebilir diyor. Şu an burada kaç yaratık var bilmiyorum.
Bir tane vardır en az.
3, 2, 1.
Go. Aa, aldı beni de. Güzel.
What?
Bin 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 bin.
Neredeyiz?
Abi ejderhaya gelmişiz bu arada. Beni takip etsin benimkiler. İki boss var. Mantikora artı ejderha.
Oğlum bunlar kilitlendi birbirine ya.
Sıkıntılı. Tam benimkiler çıkıyor, benimkiler çıkıyor. Sen de takip ettirip çıkman lazım oradan.
Saldırıyoruz şu an. Manticore'un canı 100k. Ejder'in 400k amacını. Abi sen Ejder'e saldır. Ayrı ayrı saldıralım.
Tamam ama öbürü havada ya, nasıl saldıracağım ona ben?
O inecek inecek.
Oğlum burada griffinler falan var.
O Manticore spam ediyor. Tam Manticore ölmek üzere, sıkıntı yok.
Aa, yerde şey de var. Rock elemental de var burada. Hepsi öldü.
Tam o öldü bak, tek tek şeyler açıldı, engramlar. Şimdi şeyi keseceğiz. Abi girdi bizim hayvanlar birbirine. Sen ayrı git, ben ayrı gideyim.
Ben şu anda bana bir sayfa açıldı bu. Bilmem ne hayvanı diyor. Çıkamıyorum şu anda. Heh, gel.
Ne artık aşağı be. Hadi. Saldırın şuna, saldırın. Lan beni sıkıştırdınız ya. Oo, 19K vuruyor benim bir tane hayvan.
Öldü bu ki.
Öldü öldü öldü, içinden geçtik.
Öldü oğlum, bitti.
Abi hayvan 19K vurdu hepsi.
Ne diyor ya?
Ne oldu orada?
Bu ne diyor? Ha, yine bir sayfa açıldı burada. Evet. Güzel.
Tam geriye döneceğiz şimdi. Güzel güzel abi. Çok kolay oldu ya.
Geriye. Kolay, bence de kolay oldu. Hayvanlar. Da.
Bizim hayvanlar aşırı güçlüymüş. Bak Manticore kalkan kostümü, bayrak falan var bende şu an.
Bu aşağıda bir... Ha, bu sen misin? Ben de diyorum bu ne kırmızı kırmızı.
Bayrak verdi. Abi tek engram açıldı değil mi sende?
Açıldı açıldı. Burada böyle ev gibi market gibi şeyler var. Ne bunlar ya? Benim hayvan da burada kalmış burada. Geri nasıl döneceğiz?
Jeneratör, tek üretici. Abi dönüyoruz 11 saniye sonra.
Ha tamam.
Tek tapajar eğri, tek megalodon eğri açılmış. Tek pantolon açılmış abi. Şimdi bize element de verdi. Sana kaç tane element verdi?
Vallahi bilmiyorum ki. Bayağı şeyler vermiş baksana.
Envanterinde vardır.
Dönüyoruz galiba şu anda. Var var.
Envanterinde göstermesi lazım element sayısını ya.
Envanterde var var.
Ne kadar var?
<clears throat> 65 tane bir şey var böyle yer karosu gibi bir şey.
Abi şu an bir şey oluyor hayvanlara. Heh. Kıştım. Al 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 kozayı al. Hepsini alıyorum ben kozaya.
<laughs>
Tamam güzel. Abim çok iyiydi, çok iyiydi. Tamam güzel.
Vallahi güzeldi ya. Eline koluna sağlık da. Güzel oldu. O hayvanlardan keşke hani burada dışarıda olsa da teyimleyebilsek, anladın mı?
Eyvallah senin de.
Güzeldi hayvanlar.
Hmm. Şey var mı? Kaç tane element verdi şimdi sana? Biz üreticiyi falan yaparız.
Şimdi bak, element kaynak normal 65 tane vermiş. Onun dışında Gamma Manticore diyor, kafasını vermiş böyle bir şeyin. Ejder kupası vermiş.
Ya keşke hard'a gitseydik biz. Easy'ye gittik ya.
Olsun olsun, bu antrenman oldu bize ya. En azından güzel.
Hayır, şeyde daha çok şey veriyor. Element falan daha çok veriyor.
Element mi veriyor?
Hı hı.
Olsun, bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok. Hallederiz. İlk boss'umuzu kestik en azından ya. Bu güzel oldu. Kısa bir video oldu ama güzel bir video oldu.
Evet. Güzeldi.
Bunu artık bu şekilde halledeceğiz. Geri kalanını da zaten montalarız diğerlerine. Burada elementleri mi alıyorsun? Şey mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak şey üst level şeylerde hem eserleri istiyor hem de böyle Argentavis pençesi işte Basilosaurus yağı, Spino yelkeni.
Onları da şey yapalım. Basilosaurus yağı falan var bende de. Bu dişlerden de var. Hallederiz, onları da toplarız. Tylakon pençesi de var.
Evet. Şimdi bak Engram'a girsene abi.
Giriyorum hemen.
Şu arama kısmının sağında şey var bak. Oradan üzerine tuta tuta bak böyle tek gram olması lazım. Tek gramlar.
Tek gram var, evet. Tek üretici çıktı.
Tıkla ona.
Dev.
Bak o 100 tane element falan istiyormuş.
Ha.
Onu üretsek çok iyi olur.
Hangisi o? Şey mi?
Tek üretici.
Ne işe yarıyor bu?
Hani düşün sen metal eşyaları nasıl demircide üretebiliyorsan tek eşyaları da bunda üretebiliyorsun.
Ha. Tek hayvan yemli diyor. Bunlar biraz daha şey olmuş. Bak pantolon falan açmış bize.
Hı. Mesela bak dev tek kapı falan filan. Abi bunlar çok güzel var ya. Bu tek eşyalar.
Tek jeneratör.
İşte boss kese kese bunlar açılacak.
Bunlar açılacak yani yavaş yavaş. Güzelmiş, güzelmiş kardeşim.
Bunların zemini falan var abi. İnanılmaz bir şey.
Aynen. Parlak değil mi?
Hı hı, bak tek jeneratör. 30 element istiyormuş ama üretici 100 tane element istiyor.
Üretici şeyi de bu şeylerden alacağız değil mi? Nedir onun adı?
Neye?
Bosslardan alacağız elementleri.
Evet, kese kese alacağız. Daha yüksek şeylere gittiğimizde, zorluklara gittiğimizde daha çok verecek element.
İyi bakalım. Eve ışınlanalım şimdi. Ondan sonra duruma göre bakarız.
Şu bayrakları bir basalım.
Kardeşim eline koluna sağlık. Bayrak.
Eyvallah abim.
<laughs> Aynen, bayrak güzelmiş.
Senin de.
De benim ışınlanma şeyim burada mı? Burada mı? Ben onu ışınlanalım hemen abi. Arkadaşlar güzeldi bence de.
Kolaydı ya.
Kolaydı. Güzel ve eğlenceli oldu. Daha zorlarına gideceğiz. Ve bu elementleri, daha doğrusu elementleri değil de gerekli olan malzemeleri toplayıp tekrardan zor bosslara da gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.